Değerli arkadaşlar, değerli basın emekçileri, bütçe buluşmaları programımızı açıklayacağımız basın toplantımıza hoş geldiniz. Sizleri ve bizleri izleyen halklarımızı H D P adına saygıyla selamlıyoruz. Bütçe buluşmaları programımızı ekonomi politik komisyonlarımız olarak yürüteceğiz. Ben Garo Paylan, emekten sorumlu eş genel başkan yardımcımız Şaziye Köse, Ekonomi Komisyonu'ndan Serpil Kemalbay Vekilimiz, yine Ekonomi Komisyonu'ndan Necdet İpekyüz Vekilimiz ve Ağrı Milletvekilimiz Dilan Dirayet Taşdemir'den oluşan heyetimizle bütçe buluşmalarının ilk ayağı için Ağrı'dayız. Değerli arkadaşlar, niçin bütçe buluşmalarını başlattık? Çünkü bütçe hakkı bir ülkenin demokratik bir ülke olması için olmazsa olmazdır. Demokratik ülkelerde bütçeler demokratik yollarla oluşturulur. Ve demokratik ülkelerde kimlerden vergi alınacağına ve toplanan vergilerin nereye harcanacağına halk karar verir. Demokratik ülkelerde vekiller halklara giderler, taleplerini toplarlar ve bu talepleri bütçeye yansıtırlar. Biz de bütçe hakkını halklarımızla birlikte kullanmak için, halkın bütçesini halkla birlikte yapmak için, bütçe buluşmaları için memleketin dört tarafında olacağız. Değerli arkadaşlar, iktidar yıllardır saraylarında bütçeyi hazırlıyor. Ve yalnızca saraylarına, yandaşlarına, savaşlara ve rantiyeciler için bütçeleri hazırlıyor. Saraylardan hazırlanan bütçeler sarayın bütçesi olurlar. Bizse halkın bütçesini yapmak için halkımızla birlikteyiz ve halkın taleplerini toplamak için sahadayız. Bir avuç yandaş için değil, halkın talepleri için bütçe hazırlayacağız. Yurttaşlarımızın şu anda çok büyük çoğunluğu yoksulluk çekiyor. Fahiş fiyatlar altında eziliyor. İşsizlikle karşı karşıya, ancak bakıyorsunuz saraylarında birileri şatafat içindeler. Lüks şatafat içinde yaşıyorlar ve Türkiye uçuyor diyorlar. Evet, Türkiye'de bir, birileri uçuyor ama küçük bir azınlık uçuyor. Halkımızın büyük çoğunluğu yoksulluk altında, işsizlik altında, fahiş faturalar ve fahiş fiyatlar altında eziliyor.
Bütçenin kaynakları ise hala sarayın bütçesinde yalnızca yüzde biri akıyor. Zenginlere akıyor. Bütçenin kaynaklarında baktığımızda zenginler etkin bir şekilde vergilendirilmiyor, vergiler yoksullardan toplanıyor. Ama bütçelerin kaynakları ise lükse, şatafata akıyor. Halkın talepleri var. Yıllardır söylüyoruz. Ataması yapılmayan öğretmenlerin talepleri var. Atanmak istiyorlar. Emeklilikte yaşa takılanlar emekli olmak istiyorlar. Kredi Yurtlar Kurumu'na borçlu gençlerimiz var. Borçlarının silinmesini istiyorlar. Gençlerimiz barınamıyor. Gençlerimiz yurt yapılmasını istiyor. Memurların üç bin altı yüz ek gösterge talepleri var. Karşılansın istiyorlar. Ancak saray ne diyor onlara? Kaynak yok diyor. Ama baktığımızda bütçeden yandaşlara bütün bu talepleri karşılayacak rakamın misliyle kaynak aktarılıyor. Biz vergileri veriyoruz, yoksullar bu vergileri veriyor ama bütçe kaynakları yandaşlara aktarılıyor. Halkın talepleri ise bütçede yok. İşte, işte biz bütçe buluşmalarında halkın taleplerinin bütçeye yansıması için mücadele vereceğiz. Ekonomik kriz altında ezilen işçiler, çiftçiler, hayvan üreticileri, memurlar, esnaf talepleri var. Desteklenelim istiyorlar. Pandemi döneminde dünyada yurttaşına en az destek veren ülkelerden birisi olduk. Onlar esnafı desteklemedi, çiftçiyi desteklemedi, memuru desteklemedi ama bütçeden yandaşlara, savaşlara ve saraylara akan kaynakları durdurmadılar. Yani bütçe hakkına baktığımızda bütçe yeniden saraylara, savaşlara ve yandaşlara kaynak aktardı, aktardı ama yurttaşlarımız aç, açıkta bırakıldılar. İşte bunları eleştirmek ve halkın taleplerinin bütçeye yansıması için bizler sahadayız. Ve şunu gördük. Bugün Ağrı'dayız. Sabah hayvan pazarındaydık. Orada çiftçilerle, hayvan üreticileriyle, yurttaşlarımızla buluştuk. Tüm Türkiye'de gördüğümüzün çok daha vahim bir tabloyla karşı karşıya kaldık Ağrı'da bu sabah. Ağrı için bıçak kemiğe dayanmıştır. Tüm Türkiye için bıçak kemiğe dayanmıştır ama Ağrı'da biz bu yoksulluğun çok daha derin bir şekilde yaşandığını gördük değerli arkadaşlar. İşte bütçe kaynaklarının saraylara, savaşlara, yandaşlara maalesef iki bin yirmi bir yılı bütçesinde akıyor. Ve bu ayın sonunda değerli arkadaşlar iki bin yirmi iki yılı bütçesini görüşeceğiz. Ve iki bin yirmi bir yılı bütçesinde şunu net bir şekilde söyleyebiliriz ki Hep beraber soyuluyoruz. Vergileri biz ödüyoruz, yoksullar ödüyor ama bu vergiler beşli yandaş müteahhit çetesine gidiyor. İşte bu soygun düzenini durdurmak için önümüzde çok önemli bir fırsat var. iki bin yirmi iki yılı bütçesinde eğer halkın taleplerini bütçeye yansıtabilirsek bu bütçe halkın bütçesi olur. Eğer mücadele etmeyip sessiz kalıp bu kaynakların yandaşlar akmasını engelleyemezsek bu bütçe sarayın bütçesi olur. Bizler bu bütçenin halkın bütçesi olmak için hep beraber mücadele etme çağrısını yapıyoruz. Bu kapsamda da bütçe buluşmalarını yapıyoruz. Bütçe buluşmalarımız bugünden başlayıp yirmi üç Ekim tarihine kadar sürecek ve memleketin dört bir yanında sürecek. Ağrı'da başladık. Daha sonra İstanbul'a gideceğiz. Daha sonra Mardin'de olacağız. En sonunda Ankara'da olacağız ve tüm toplumsal kesimlerle buluşacağız. Ataması yapılmayan öğretmenle de, emeklilikte yaşa takılanla da, barınamayan gençle de, kağıt toplamaya çalışan ve ekmeğiyle oynanan, kağıt toplayan, atık kağıt toplayan emekçilerle de buluşacağız değerli arkadaşlar. Ve taleplerini bütçeye yansıtmaya çalışacağız ve birlikte mücadele etme çağrısı yapacağız. Aynı zamanda sivil toplum kuruluşlarıyla buluşacağız. Ve birlikte mücadele etme çağrısı yapacağız. Sendikalarla buluşacağız. Meslek odalarıyla buluşacağız ve bu bütçenin halkın bütçesi olması için, emekçinin, çiftçinin bütçesi olması için birlikte mücadele etme çağrısını yapacağız değerli arkadaşlar. Evet, bütçe buluşmalarına bugün Ağrı'dan başladık. Neden Ağrı'yı seçtik değerli arkadaşlar? Çünkü bütün ülkede yoksulluk var, bütün ülkede işsizlik var ama Ağrı Türkiye'nin en yoksul illerinden birisi. Ağrı Türkiye'de işsizliğin en derin yaşadığı illerden birisi. Ağrı'da bakın Türkiye'nin diğer illerinde belki her üç kişiden biri işsiz ama Ağrı'da her iki kişiden birisi işsiz. Türkiye'nin diğer illerinde batısında belki her üç gençten birisi işsizken Ağrı'da her üç gençten ikisi işsiz değerli arkadaşlar. Şu anda Ağrı'da yurttaşlarımız doğ-, doğ-, doğduğu yerde doyamadığı için göç ediyorlar. Hem Türkiye'nin batısına hem de diğer ülkelere göç ediyorlar. Çünkü ekmeğini doğduğu yerde yurttaşlarımız bulamıyorlar. Oysa Ağrı'nın toprakları bereketli. Oysa Ağrı'nın yaylaları bereketli. Ağrı hem kendini doyurabilir hem tüm Türkiye'yi doyurabilir. Ama baktığımızda çiftçi gübreyi alamıyor değerli arkadaşlar. Gübre fiyatlarına bir yılda yüzde yüzden fazla zam gelmiş ve çiftçi şu anda tarlasını ekmesi gerekiyor ama tarlasına gübre atamıyor. Çünkü gübre fiyatları iki katına çıkmış durumda.
Ağrı'da bakın fabrika yok. Ağrı'nın fabrikası, bu sabah bir hayvan üreticisi söyledi. Ağrı'nın fabrikası hayvan üretimi. Ama baktığımızda hayvan üreticisi perişan durumda. Hayvan üreticisi şu anda saman alamıyor. Hayvan üreticisi şu anda yem alamıyor. Yem fiyatları, saman fiyatları iki katına çıkmış durumda. Hayvan üreticisi daha dana pozisyonda olan hayvanını üç kuruşa satmaya çalışıyor. Niye? Çünkü kış gelmiş, o hayvanını besleyemeyeceğini biliyor. Yem alamayacağını biliyor. İşte Ağrı diğer şehirlerimizden daha fazla cezalandırılıyor değerli arkadaşlar. Yoksullukla, işsizlikle karşı karşıya ve göçle karşı karşıya. İşte Türkiye, uç, Türkiye uçuyor diyenlere buradan çağrımdır. Tayyip Erdoğan'a çağrımdır. Diğer bakanlara çağrımdır. Gelsin Tarım Bakanı Tayyip Erdoğan, diğer bakanlar hayvan pazarını bir gezsinler bakalım. Bir görsünler buradaki işsizliği, yoksulluğu, hayvan üreticisinin çaresizliğini, çiftçinin çaresizliğini görsünler bakalım. Gelsinler Ağrı'da işsiz kahvelerini gezsinler bakalım. Burada desinler bakalım Türkiye uçuyor. Önemli olan saraylarında Türkiye uçuyor demek değil. Marketlere gidip fiyatlar uygun de, demek değil. Sen yüz on bin lira maaşınla saraylarında şatafat sürüyor olabilirsin. Ama ek, yurttaşımız şu anda ekmeğe muhtaç. Ağrı'da yurttaşımız şu anda yüksek faturalar altında eziliyor. İşte bunları görmek için sahaya çıkman lazım Sayın Erdoğan. Sahaya çıkman lazım. Halkla buluşman lazım. Öyle kurgu görüntülerle halkın derdini anlayamazsın. Gel hayvan pazarına, gel Ağrı'nın sokaklarında yürü. Halkın derdiyle dertlen ki anlayasın, belki biraz vicdanın sızlar. Değerli arkadaşlar, işte bu kapsamda Ağrı'dan sonra dediğim gibi İstanbul, Mardin ve Ankara'da iş bütçe buluşmalarına devam edeceğiz. Halkın taleplerini toplayacağız ve bütçede yoksullardan toplanan vergilerle saraylar yapanlara, yandaşları ihya edenlere karşı mücadelemizi büyüteceğiz. Bakın Pandora belgeleri çıktı değerli arkadaşlar, Pandora belgeleri. Bu nedir biliyor musunuz? Bütçeden sizin vergilerinize toplanan kaynaklar yandaşlara aktarılıyor. Şehir hastaneleriyle on lira yapılacak iş yüz liraya o yandaş müteahhitlere veriliyor. Ve yandaş müteahhitler bu paraları alıyorlar, vergi cennetlerine götürüyorlar. Ve bu şekilde değerli arkadaşlar hep beraber soyuluyoruz. Hep beraber soyuluyoruz. Bunu bilin. Eğer bütçe tercihlerini değiştiremezsek, bütçeyi halkın denetimine açamazsak, halkın taleplerini bütçeye yansıtamazsak ve kimlerden vergi alınacağına halk karar vermezse, bakın sizlerden vergi topluyorlar, o yandaş müteahhitlerden beş kuruş vergi almıyorlar. Onlar sizin hakkınızı çalıp vergi cennetlerini kaçırıyorlar. Bu yüzden bu soygun düzenine son vermek için değerli arkadaşlar, bütçenin halkın bütçesi olması için Tüm yurttaşlarımızı, tüm sivil toplum kuruluşlarını, tüm sendikaları hep beraber mücadeleye çağırıyoruz. Bu yirmi gün boyunca biz bütçe buluşmalarında halkın taleplerini toplayacağız ve ay sonunda mecliste başlayacak bütçe görüşmelerinde halkın taleplerinin bu bütçeye yansıması için mücadele vereceğiz. Bu bir mücadeleyi hep beraber büyütmek için de tüm yurttaşlarımıza çağrı yapıyoruz. Hepinize saygılar sunuyorum. Şimdi ben Türkçe olarak konuştum. Şimdi Dilay, Dirayet Taşdemir arkadaşımız elbette Ağrı'dan Kürtçe olarak bütçe buluşmalarıyla ilgili görüşlerini söyleyecek.
Gelek spas çapameniya hêja ji bo hatina we jî em gelek spas dikin. Bi rastî naveroka vê civînê parlamenterê me birêz Garo Paylan anîn ziman. Lê belê em jî dixwazin dîsa ser vê çend gotina bi we re parve bikin. Ev komisyona me ya ked û aboriyê ji bo bütçe gel di vê şiyarê, di vê sloganê bi rastî xebatek da destpêkirinê. Yekemîn jî Agiriyê destpêkirin, start Agiriyê dan ji ber ku hatina wan ku ev bajarê me wek pirsgirêkê bajarê me jî wek em bêjin li vir raya giştî re parve bikin weke önemeke mezin jî dane bajarê me hatin. Em ji spasiya komisyona xwe dikin ku îro vir yekemîn pirsgirêkê Agiriyê parve kirin. Em serê sibê em çûne meydana heywana, pişt re jî gelek ziyaretê me jî li bajêr berdewam bikin, tenê li vir naqede. Em ê biçin kedkara re hev bibînin, em ê biçin gunda, em ê di mehla gelê xwe re hevdîtinan pêk bînin. Bi rastî em ê gotinê wan, şikayetê wan, biryarê wan, em bêjin pêşniyariyê wan, aciziyê wan em ê hemû top bikin, not bikin û hem raya giştî re parve bikin, ne tenê li vir, cûr be cûr qadê din de jî em ê parve bikin. Yekemîn jî em ê di meclîsê de hûn dizanin dawiya vê mehê Meclisa Tirkiye yê bütçeya du hezar bîst duduyan yê were rojevê de yê ser were nirxandinê. Em hin dixwazin hin muhalefeta vê bikin, hem jî pêşniyariyên gelan, pêşniyariyên gelên me yekemîn jî gelên Agiriyê bi raya giştî re parve bikin. Ji ber ku ev bütçe di meclîsê ku îro were nirxandin ku bibe bütçeke demokratîk, bütçeke adil, ku wek slogana me bibe bütçe gel. Ji ber ku em zanin ev bütçe mixabin bütçe gel nîne. Ne tenê îro ev nozdeh sal e bütçe Tirkiye ji şer re, ji alîgira re û ji bo keyf û saadeta Qesrê ya ya saray em tê rojevê de û em bêjin bütçe ser wî tê avakirinê ji gel re tiştek namîne. Tenê ji gelên me re feqirtî dimîne, xizantî dimîne, birçîbûn dimîne. Vergiya herî mezin li gelê me dibirin. Her alî ve em bêjin barê giran xistine ser milê vî gelî, gelên Tirkiyeyê, gelên Kurd. Lê belê em dibînin encamê de jî yê dewlemend dibe ew in, yê ku zengîn dibe ew in, yê ku di nava keyf û saadetê de jiyana xwe berdewam dikin ew in. Rojeke qesrê tenê bi rastî meriv dikare bêje aboriya gelê Agiriyê hemû ye. Tek rojeke qesrê. Ji ber wî jî em dixwazin vê nerazîbûna xwe bînin ziman, muhalefeta xwe xurt bikin, bi gelê xwe re, bi hevdû re em vê bütçe du hezar bîst û du ya bila bibe bütçe gelan, bila bibe bütçeke demokratîk, ne bütçe şer, ne bütçe alîgira ya pênc kesan, ne bütçe qesrê, bila bibe bütçe gelan. Ji ber wê naveroka wê parlamenterê me Garo Paylan gelek dûr dirêj parve kir. Lê ber ez çend tişta dixwazim ser bajarê xwe, ser Agiriyê jî bêjim. Ji ber ku hinekî feqîrtiya, xizantiya Agiriyê bi rastî gelekî gelekî kûr e. Ji ber wî me jî xwast em vira vê startê bidin û hinekî girîngiya Agiriyê raya giştî re jî parve bikin. Rastî serê sibê jî em çûne meydana me gelê xwe ji wira guhdar kir. Hûn dizanin meydan hinekî resmê Agiriyê ye. Yani bi sedan gund têne li wê derê. Navçe heft navçeyê me hene, hemû navçeyê me têne li wê derê. Me destê xwe dirêjî kê kir, em kê re axivîn, bi rastî xizaniyeke mezin, derdekî mezin me guhdar kir. Ne tenê em îro vî zanin, bi rastî bi salan e rewşa Agiriyê wisa ne. Wek parlamenterê Agiriyê jî me ser van pirsgirêka gelek caran hem dema bütçeyê de hem jî piştê bütçeyê jî me anî rojevê de. Lê mixabin îktidara A K P M H P jî bo Agiriyê gavek jî neavîtin, naxwazin jî bavêjin. Tek tenê têne bajarê me soz didin, derewa dikin, tu carê jî van sozê xwe, pîvanê xwe jî nayne cî. Tenê dixwazin gelên ser gelên me siyasetê bikin, wek depoyê oy bibînin, pişt re ji pişta xwe bidinê biçin. Yani rewşa Agiriyê meriv dikare kurtasî vê bêjim hevalno. Salê tenê yani salekî da sî hezar kes Agiriyê koç dike diçe. Ji ber çi diçin? Ji ber xizaniyê diçin. Ji ber ku şert û mercê wan baş nîne koçber dibin, diçin welatê din. Li wir çi îşî dikin? Bi rastî civanê me hemû di înşata de dixebitin. Her meh civanekî Agiriyê di înşatê de dikeve, jiyana xwe dest dide. Nagava vê salê deh kesa ji di tenê civanê Agirî înşata de ketin, jiyana xwe dest dan. Ya kedinê em dibînin erê Agiriyê bi rastî bajarê ziraetê ye, yê heywancilixê ye, lê belê bajarê me vî karî Nake, nahêlin bikin. Dewlemendiya herî mezin ya Agiriyê zeviyê me dewlemend in, zozanê me dewlemend in, avê me xurt in. Lê belê îro di bajarê nan da em birçî mane. Me birçî hiştine, bi zanebûn birçî hiştine. Dîsa bêkarbûn pirsgirêka herî mezin e. Yani tu di vî welatî de yê ku gencê me, ciwanê me, jin ku karekî bikin mixabin nîne, hebû bi birçîbûnê rû bi rû mane, bi rastî ser birçîbûna me siyasetê dikin. Lê belê em jî tu carê müsaade nakin ku ewna ser vê birçîbûnê, ser vê xizanbûnê siyasetêkî bikin. Ya duyemîn jî ez dixwazim dîsa dawî bikim, raya giştî re parve bikin. Dema ku em pirsgirêkê Agiriyê her alî ve tîne ziman. Mesela pêşiya me zivistan e, Agirî heft meha zivistan e, lê belê niha tona komirê bûye sê milyar çar sed pound. Em heft meha bin zivistanê danin, hewceyek malek xwe gem bike, panzdeh bîst milyar lazim e ku komirê bistîne. Îro em Agiriyê bigerin tu kesî îro tona komir jî nestandiye, nikare bistîne, gelê me divê em ê kincê xwe bişewtînin. Ev rewşa me mesela em layiqî van tiştan nînin. Ji ber çi em vê rewşê de hiştine, ev polîtîkeke zanebûn e, em jî vî dizanin. Ji ber wê jî ku gelek caran pirsgirêkê Agiriyê li meclîsê di gelên qada de tîne ziman, ez dixwazim vî jî bêjim, parlamenterê A K P vana înkar dikin. Me wek derewcî didin nîşandanê. Dibin Agirî her tişt baş e, xestana me wek otela pênc yildiz e, rewşa Agiriyê gelek baş e. Zaten reqama derdixin me ew qasa pere ya Tirkiyê, em nizanin ev pere ku va dijî çûye rewşa Agiriyê ber bi çav e. Bi rastî pirsgirêkê Agiriyê înkar dikin. Ji ber ku çareserîk nebe jî vê nêzîktaya înkariye çareserbûna pirsgirêkê Agiriyê pêk nayîne. Lê belê dîsa jî em bi gelê xwe re, em wek parlamenterê H D P, em wek sazî civakê demokratîkê Agiriyê em vê rewşê elbette kî tu car qebûl nakin. Ji ber ku ev rewş veguhere çi destê me bê em ê bikin jî ez bawerim kî ev rewşî nêzîk e, nêze em ê vê rewşê veguherînin û Agiriyê dewlemendiya Agiriyê careke din nû ve rakin ser piya. Ez careke din komisyona me spas dikim ku yekemîn îro starta vê kampanyayê ya bütçe ku ji Agiriyê danî yek yek ji bo hat, xêrhatina wan jî dixwazim. Gelek gelek spas dikim. Ji we re jî spas.
Evet. Teşekkür ederiz. Soru varsa alabiliriz, yoksa tamamlıyoruz basın toplantımızı. Peki. Çok teşekkür ediyoruz. Heh. Çok teşekkür ediyoruz basın toplantımıza katıldığınız için. Biz şimdi Ağrı'da Önce işsizlerle buluşacağız, işçilerle buluşacağız, tarlalara gideceğiz, köylere gideceğiz ve halkımızla buluşacağız. Halkımızın dertlerini dinleyeceğiz ve sonra daha sonra diğer illerde halkımızla buluşacağız. Ve bu taleplerin bütçeye yansıması için birlikte e, mücadele edeceğiz. Tüm yurttaşlarımızı ve dediğim gibi tüm sivil toplum örgütlerini, sendikaları da bu mücadeleyi birlikte yapmak için çağrıda bulunuyoruz. Hepinize teşekkür ediyoruz.
Ee, arkadaşlar şunun önünde görsel olacak.
Ya, bizi çektiniz değil mi heyeti şey arkadaşlar? Tamam.
Arkadaşlar geçsin böyle.
Biz oturalım isterseniz. Gel.